Uzak bir yerin uzak bir padişahı bir gün camiye gidiyor namaz kılmaya. Padişah ya, bir sürü de koruması var. Bir iki fakiri de örseliyorlar. Fakirlerden biri yerinden doğrulup diyor ki, padişahım senin camiye gidişin buysa, göz gamın ne olduğunu bilseydi, gökyüzü bu ayrılığı çekseydi, padişah bu acıyı duysaydı, göz gece demez gündüz demez ağlardı. Gökyüzü güneşle, yıldızlarla, ayla ağlardı. Padişah bakardı tacına, tahtına, tolgasına, kemerine, gece demez gündüz demez ağlardı. Gül bahçesi güzün geleceğini duysaydı, uçan kuş avlanacağını bilseydi, gül bahçesi hem güle hem dala ağlardı. Uçan kuş uçmaktan vazgeçer ağlardı. Zaloğlu bu zulmü görseydi, ecel bu çığlığı duysaydı, Zaloğlu savaşa yiğitliğe ağlardı, ecel kendine bakar ağlardı, cellat yüreği taş olsa ağlardı. Tabut içine gireni bilseydi, hayvanlarda bir parça akıl olsaydı, tabut omuzda giderken ağlardı, öküzler, beygirler, kediler ağlardı. Ölüm acılarını gördü bu can, koyuldu, koyuldu işte böyle bir ağlamaya, olanlar oldu. Gitti dostum benim. Şu dünya bir alt üst olsa ağlasa yeri var, öylesine topraklar altında kalmışım.